Evet arkadaşlar, bugün sizler için sürpriz yumurtalar aldık. Evet, başlıyoruz. İçinden ne çıkacak hiç kimse bilmiyor. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir ana bir tane şeker çıktı. Arkadaşlar elli kuruşluk şeyin içinden bana beş T L'lik yüzük çıktı yani buna inanamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşime ise dolaba yapıştırılan gemilerden çıktı. Ve bir tane ise şeker çıktı. Evet arkadaşlar, bana keçe çıktı. Yapışkanlı keçe. Ve şeker çıktı. Her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, kardeşime ise kardeşime ise şeker çıktı her zamanki gibi. Ve yılan çıktı. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bana su balonu çıktı. Ve genellikle çıkan şey şeker çıktı. Evet arkadaşlar, kardeşime ise düdük çıktı. Düdük. Ve bir tane de şeker çıktı. Evet arkadaşlar, bana gördüğünüz gibi panda çıktı. Yapışkanlı panda, dolaba yapışan pandalardan. Ve bir tane de şeker çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kardeşime ise kırmızı bir tane böyle toka çıktı. Ve arkadaşlar ve şeker çıktı. Evet arkadaşlar, bana gördüğünüz gibi dolaba yapışan uçaklardan çıktı. Ve yine genellikle çıkan şey şeker çıktı. Evet arkadaşlar, kardeşime kardeşime su balonu ve şeker çıktı. Evet arkadaşlar, devam edelim. Evet arkadaşlar, bana denizaltı çıktı. Dolaba yapıştırılan denizaltlarından ve genellikle çıkan şey şeker. Arkadaşlar kardeşime düdük çıktı. Düdük çıktı daha demin çaldığım düdüklerden ve bir tane de şeker. Evet arkadaşlar, kardeşim çok hızlı ilerliyor. Beni geçti yani. Evet arkadaşlar, bana gördüğünüz gibi bir tane gümüş kolye çıktı. Böyle gümüş kolye çıktı. Ama gerçek gümüş yani arkadaşlar. Ya da değil yani, bilmiyorum. Bunlar sahte de yapabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane düdük çıktı bana. Evet böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşime dolaba yapıştırılan papağanlardan çıkmış. Evet arkadaşlar, bir tane de şeker çıkmış.
Evet arkadaşlar. Bana böyle bir tane aslan çıktı. Dolaba yapıştırılan aslanlardan. Ve bir tane de şeker çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşime de bir tane düdük çıkmış. Ve bir tane şeker. Evet. Arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bana zürafa çıktı. Bir tane de şeker çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videomuz bitmiştir. Arkadaşlar abone olmadıysanız abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Güle güle.